Dila, bu akşam olan şey neydi?
Çocuk işte. Saklanmış dolaba.
Oyundu yani. Oyun oynuyordunuz, öyle mi?
Başka ne olabilir ki?
Dila, ben seni hayatım boyunca hep koruyup kolladım. Bunu çok iyi biliyorsun. Ne hata yaparsan yap, hep arkanda durdum. Onca yıl ortadan kayboldun. Evet, sana çok kızdım, çok sinirlendim. Ama ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Dila, bana gerçeği söylemene ihtiyacım var. Sana son kez soracağım. O küçük kız, Güneş, senin kızın mı?
Hayır abi. Sana daha önce de söyledim. Benim bir kızım yok. Olsaydı sana söylerdim zaten. Hayatımda en değer verdiğim, en güvendiğim insana söylerdim. İnan bana. Bana inanıyorsun değil mi?
Ben sana hep inandım. Şimdi güzelce yat, dinlen, tamam mı?
Tamam.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.